11-22-63 Zaman yolculuğu hikayesini konu alan dizimizde hayatına lisede İngilizce öğretmeni olarak devam eden Jake Payne karakterini izliyoruz. Her zaman gittiği bir lokantanın geçmişe açılan bir deposu olduğunu fark eden karakterimiz geriye giderek kendisini bekleyen görevine başlayacaktır. Görevi ise oldukça zordur. Çünkü durdurması gereken bir Kennedy suikasti, suikastin içinde ise hayatı boyunca seveceği kadın vardır. Suikastı engellemek için uğraşacak olan karakterimiz için işler çok geçmeden sarpa saracak. Zira kahramanımız Lee Harvey Oswald engeline takılacaktır. Stephen King'in 22.11.63 adlı kitabından esinlenmiş olan bu dizide geçmişe giderek Kennedy suikastini engellemeye çalışırken karakterimizin aşk hayatı ile de oldukça tutkulu bir zaman geçirmekteyiz. Get Out, Kapan. İlk gösterimini 24 Ocak günü yapan film büyük bir beğeni toplayarak korku severlerin beklentilerini oldukça karşılar. Bu da dünya çapında korku severleri filmi izlemeye teşvik eder. Filmde ana karakterimiz Chris sıradan bir siyahi gençtir. Sevgilisi Rose ile mutlu bir ilişki yaşamaktadır. Rose bir gün Chris'i ailesinin evine davet eder. Avrupalı Amerikalı sevgilisinin ailesinde bir tuhaflık olduğunu sezen Chris, bir süre sonra evde kalmakta olan siyahi kişilerin sıra sıra ortadan kaybolduğunu öğrenir. Bunun üzerine telaşlanan Chris için bir büyük etki de başka bir siyahi adamın kendisine iş işten geçmeden gitmesi yönündeki uyarısı olur. Chris bir şeylerin ters gittiğini sezmeye başladığında kurtulmak için çabalarken ailenin fark etmesiyle Chris'in kurtulması o kadar kolay olmayacaktır. Parazit, 2019 yılında çeşitli ödüller kazanarak izleyicileri etkilemiş olan iki aile, Park ailesi, klasik bir zenginlik, diğer tarafta ise Kimler? Tek zenginliği sokak zekası olan bir aile. Şans veya kader diyelim, bu iki ev halkı bir şekilde bir araya gelir ve Kim ailesi altın bir fırsatın varlığını hemen sezer. Kim çocukları öğretmen ve sanat terapisti görevleriyle kendilerini Park ailesinin arasına çabucak yerleştirir. Kimler vazgeçilmez lüks hizmetler sunarken Parklar ise habersizce evlerindeki her şeyi Kim ailesine kaybetmektedir. Ancak bu düzen çok sürmez. Kısa sürede bir tehditle karşılaşır. Aniden çıkan bir misafir, Kim ailesinin yeni keşfettikleri konforu tehdit eder hale geldiğinde vahşi ve zorlayıcı bir üstünlük mücadelesi patlak verir. Bu mücadele Kim ve Park aileleri arasındaki kırılgan ekosistemi yıkmakla tehdit etmektedir. Doğruluk mu, cesaretlik mi? Küçükken sıkça oynadığımız bu oyunu düşünün. Ne kadar zor olabilirdi? Adını küçüklüğümüzden alan bu filmde bir grup arkadaş içinde bulundukları tehlikeyi bilmeden oyunu oynamaya başlar.
İlk başta oyunun ciddiyetini kavrayamayan gençler yaşanan tuhaf rastlantıların üzerinde pek durmaz. Ancak içlerinden biri yapacağını söylediği herhangi bir şeyi yapmayı reddettiğinde ya da yalan söylediğinde bunun bedelini hayatıyla öder. Bunun sonucunda oyunun ne kadar ölümcül olduğunu fark eden arkadaş grubu hayatta kalabilmek için zamana karşı yarışmaya başlar. ABD yapımı olarak 2018'de vizyona girmiş, korku ve heyecan içinde izleyecek olduğunuz bu film sonrasında aklınızda bir süre oyun oynama isteği olmayacaktır. Smile, Gülümse. Çok fazla sinema severin beğenisini toplayan filmimiz, Ross Cutter isimli bir doktorun günün birinde bir hastasının yaptığı son derece tuhaf bir olaya şahit olmasının ardından başından geçenleri ele almaktadır. Onun için oldukça travmatik olan bu olaya tanık olmasının ardından gün geçtikçe kötücül bir şeyin kendisini ele geçirdiğini fark eden Ross, gülümseyen insan şeklini alan bir iblis tarafından takip edildiğini öğrenir. Aradan geçen bir sürenin ardından ruh hali gittikçe kötü bir hal alan Ross, aynı zamanda hastasının ölmeden önce kendisine gülümsediğini görmüş olduğundan büyük bir endişe yaşamaya başlar. Ross bu sorunu halletmek için uğraşırken hayatta kalabilmesi için tek şansının bu sorunla ve hatta problemli geçmişiyle yüzleşmesi olduğunu keşfedecektir.